Evet arkadaşlar, merhabalar. Şu anda Gümüşpınar Mahallesi'ndeki ters dubleks villanın bir küçüğü, geniş, güzel ters dubleks dairemizin sunumunu yapıyoruz. Bu ters dubleksimiz üç artı iki yüz yetmiş metrekareye sahip, çok geniş, çok kullanışlı bir ters dublekstir. Kalitesi birinci sınıf, ankastre davlumbazı, fırını, her şey takılı. Şöyle şurada mutfakta güzel geniş teras genişliğinde bir balkonu var. Mutfağı gayet geniş. Koridorda güzel bir portmantosu takılı. Şu şekilde. Üst kattaki salonunu gösterelim. Burası üst kattaki salonumuz. Salon da gayet güzel. Pimapenler geniş ebatlı. Güneşi güzel alır. Full aydınlık bir dairedir. Cephesi güney yönündedir. Şöyle led altyapısı yapılı zaten. Diğer odalarına geçelim. Şöyle burada alt kata inebilmemiz için koridor özel duvar kağıdı ile tasarlanmış. Bu dairemizin sahibi mimardır. Kendine özel bir tasarım sergilemiş. Burası bir odası. Bahçeye bakıyor. Ara koridor yerleri granittir. Kapılarımız çok kaliteli. Pek ışık yok ama burası da Alaturka V C. Şöyle burası banyosu. Tabi ışık yok. Elektrikler kesik olduğu için pek gösteremiyoruz. Anlayabildiğiniz kadar. Şöyle biz bir ışık tutmaya çalışalım yine. Şöyle banyomuz. Güzel de bir banyosu var. Şöyle burası üst katın yatak odası. Havuza cephedir. Şöyle isterseniz projenin içini göstereyim. Havuzu gördüğünüz gibi şu anda boş tabi, faaliyette değil. Projemizde çocuk oyun parkı, palmiye, her şey mevcuttur. Burada da bir diğer odası var. Bu odası da gayet kullanışlı. Şöyle görüntülü diyafonumuz mevcut. Şöyle dışarıdan gelenleri gözetleyebiliyorsunuz. Buradan işte daireye giriş çelik kapısı. Alt kata doğru gidelim. Alt katta Amerikan mutfak, güzel bir salonumuz var. Bahçeye çıkışlı.
Şöyle alt katta da şöyle geniş ebatlı pimapen. Şöyle görmüş olduğunuz gibi koskocaman bir salon. En geniş salon alt kattadır. Amerikan mutfaktır. Mutfağımız da çok geniştir. Bayanlara hitap ediyor. Tavan ledli spotlu aydınlatmalı. Özel duvar kağıtları kullanılmış. Çok zevkli bir duvar kağıdı kullanılmış. Şöyle şurada da bir mimari çalışma var. Güzel bir mimari çalışma. Buraya işte yemek, mutfakta yemek yapılır. Burada da yemek masası olur. Yemek yenilmesi için ayrı bir bölüm. Şöyle gördüğünüz gibi koskocaman. Mutfak kalitesi çok güzel. Şöyle isterseniz bir bahçeye doğru çıkalım. Bu projemizde kapalı otopark da mevcuttur. Bütün dairelere yeterli bir kapalı otopark yeri var. Şöyle bahçemiz, çocuk oyun parkı, yeşil alanı görmüş olduğunuz gibi. Mustakil özellikte bir ters dubleks dairemiz. Şöyle koskocaman genişte bir teras özelliğinde balkon. Üst katta da aynı şekil. Şöyle bina yapı mimarimiz. Evet arkadaşlar, bu dairemizin fiyatı altı yüz on beş bin T L'dir. üç artı iki dediğimiz gibi yüz yetmiş metrekare özel mimari tasarımla dizayn edilmiş, yapılmış, kaliteli ters dubleks bir dairemiz. Siz de bu dairemize sahip olmak istiyorsanız tek yapmanız gereken bana ulaşmaktır. Aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolar için beni takipte kalın. Teşekkürler, iyi günler dilerim. Hoşça kalın.